Biyolojik değişiklikleri kaydediyorum.
<laughs>
Şimdi Sef'le net bir bağlantı yapmayı başarabilir.
Bu da ne?
Michael, yapmamalısın.
Neden olmasın?
Yardım olmayacak. Tamamlıyoruz.
Wow.
Nano giysi bundan sonra tamamen kaldırılır. Özne 8A. Komutan Michael Skies hala optimal seviyeye yakın biçimde işlev görüyor.
Çok kötü ya.
Ama hızlanmış bozulma görülmesi mümkündür.
Sen... Bunu bana sen yaptın.
Michael, lütfen beni dinle.
Bunu bana sen yaptın.
Bunun sebebi sensin. Yani demek istediğim senin yüzünden Cell'le savaşıyorum.
O yüzden mi ilgilendin? Ya da ilgilenir gibi yapıyordun, o yüzden mi? Kendi suçluluğun yüzünden mi?
Başka bir seçeneğim yoktu Michael. Cell programı yüzünden borç içindeydik. Nasıl olduğunu biliyorsun. Bunu yapmaya zorlandım. Bütün o insanlara. Her gün, her gün çığlıklarını dinlemek zorunda kaldım.
Kötü.
Ne yaptığımı biliyorum. İnan bana biliyorum. Ve bunu yaşadığım sürece her Allah'ın günü içimde taşımak zorunda kalacağım. Michael!
Ve kötü hissetmek her şeyi hallediyor, değil mi? Eğer o kadar üzgünsen Claire, bunu böyle mi öğrenmem gerekiyordu? Neden açıkça söylemedin seni yalancı lanet?
Psycho, dinle beni. Nasıl işlediğini biliyorsun ve başka bir seçeneği olmadığını da biliyorsun.
Bayağı sinirlendi. <laughs>
O gerekeni yaptı.
Seçeneğin yok muydu? Sadece onun söylediğini yapmak, sadece emirleri uygulamak. Bu sözler kimi hatırlatıyor Prophet? Sana bir şey söyleyeceğim. Senin hakkında haklıydım. Lanet bir makine olabilirsin çünkü artık insan olmadığın kesin.
Vay, ağırdı.
Yani başından da bunda çok iyi değildin ama tanrım şimdiki haline bir baksana. O maskenin altına kimin yüzünü takıyorsun bugünlerde Prophet? Artık bir yüzün bile var mı ki acaba?
Ağır konuştu.
Hepimiz fedakarlıklar yapmak zorunda kaldık.
Seçeneğin vardı dostum. Herkesin bir seçeneği vardır.
Sana bilmen gereken her şeyi söyledim.
Bunları hatırlıyor musun? Emrindeki bütün adamlar sen sadece emirleri uyguladığın için öldüler. Başka seçeneğin olmadığı için. Aynen onun gibi.
Psycho.
Hayır dostum. İyisi mi sen şu giysini al git ve kendi savaşında savaş. Her zamanki gibi.
Dostum spoiler niye veriyorsun ya Zadex?
Aman bu niye bize triplendi? Nereye gidiyorsun oğlum? Ya birlikten güç doğar.
Michael, bekle.
Nereye gitti ya?
Hayır, Claire. Haklı. Bırak gitsin.
Abi hayır ya. İbrahim hoş geldin.
Dikkatli dinleyin. Biraz önce yükselen kırmızı yıldız konusunda bir istihbarat aldık. Baş melek, Sel'in yeni enerji devresindeki temel düzenleyicidir. Ama yaptığı tek şey bu değil. Sistemin dev güç deposu geniş bir alana yöneltilen enerji silahı yoluyla boşaltılabilir. Yani düşman bileşenlerinin ve şehir bölgesi nüfus azalımı olaylarının kesin çözümü anlamına gelir.
Abi adam nereye gitti ya?
Baş melek için alternatif sonuçların yeniden verilmesi konusunda protokoller vardır. Bu sonuç, SEF 3. aşaması tehdidi ise baş melek mümkün olan en saldırgan protokol setini başlatır. Yükselen kırmızı yıldız. Ah tanrım. New York'u yok edecekler. Tamamen. Yörüngesel yok oluş.
Oyun ismi. Tabii ki de Crysis 3.
Neden Sel sadece yolumdan çekilemiyor?
Herkesi hattan çıkarmam gerekiyor.
Zamanını boşa harcıyorsun.
Mümkün olduğunca çok hayat kurtarmalıyım.
Of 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 of.
Hayır, bir şey değişmeyecek. Lincoln gibi olacak. Baş melek devasa bir küresel enerji deposuna sahip. Bütün bu gücü Alfa Sef'e geri yüklüyorlar ve dünyada bir cehennem deliği açacak.
Crysis 3 kanka.
Geriye bir dünya kalmadı.
Crysis 3.
O halde ne yapabiliriz?
Bir Sef zihin taşıyıcısına bağlan. Eğer kafalarına girebilirsen belki uyanmalarını tersine çevirip hepsini tekrar uyutabilirim. Eğer Sef tehdidi olmazsa Sel baş meleği iptal.
Kendini Sef'e mi bağlayacaksın? Prophet, zihnin korunuyorken bile onların etkisine direnmek için çok uğraştı. Şimdi o güvenlikleri kapattık.
Ha, kendimi Sef'e bağlayacağım. Olamaz mı?
Yani giysimdeki nanitler artık serbest. Bu her şeye, akla gelebilecek her forma dönüşebilecekleri anlamına geliyor. Gerçekten bir Sef'e dönüşebilirsin.
Bu göze aldığım bir risk.
Olabilir mi? Sef'e dönüşsek ne olacak ki? Bence gayet güzel olur. Çok cool oluruz ya. Düşünsenize benim Sef'e dönüştüğümü. Çok OP değil mi? Hackleme neye ekleyeceğim? Ha, mayını.
Oh, mis mis mis. Sıçmacalar. Ya hak. Çık. Yok mu başka enayi? Burada da okum var. Ok abi önemli. Ok namustur. Ayda. Kendimi bir an robot sandım. Biz aynıyız. Abo.
Prophet! Prophet! Orada mısın? İyi misin?
Aha. Aha. Şu an biz...
Sana saldırmıyorlar. Aman Tanrım.
Aa.
Seni Sef sanıyorlar.
Aa. Çok iyi lan.
Hayır. Sadece Sef değil. Onlar benim Alfa Sef olduğumu düşün.
Alfa Sef. İşte bu.
Prophet! Prophet! Bu çok tehlikeli. Görmüyor musun? Sef'e yeniliyorsun. Prophet! Lawrence!
Hayır. Hayır, iyiyim.
Çok iyi.
Ben iyiyim.
Ben şimdi bunları yönetecek miyim?
Abi.
Kovan zihnini hissediyor. Bu çok, çok güçlü. İşte bu. Düşünceleri ve güç. İkisi aynı şey. Sadece şey yapabilirsem.
Bunları yönetebilirsen var ya, mükemmel olur.
Ay sıç.
Nedir bu?
Gerçek alfası.
Çabuk çık oradan Prophet.
Ya.
Gizli güçlerim tükenmiyor. Ben hasar almıyorum.
Var mı başka? Var mı başka? Oh, 2000 kilometre mi?
Her şey bitti.
Ananı. Ama artık hasar alırım değil mi?
Prophet, hemen bağlantı kurmamız gerek. Durum kontrolden çıktı.
İşe yaramadı ama o kovan zihni saf enerjiden oluşuyor. Eğer onlara biraz daha izin verirsem o gücü kendim için alabilirim.
Prophet, geri dön ve beni dinle. Baş melek konusunda daha çok şey öğrendim. Çoktan aktarma yörüngesine girmiş. Bir saat içinde bizim üstümüzde olabilir. Selin buraya 5 tık mesafede olan tek bir tesis dışında her yeri boşalttığını da biliyoruz. Burası uydu için bir komuta merkezi olmalı. Beni içeri sokarsan baş meleği birlikte kapatabiliriz. Benimle birlikte misin asker?
Evet efendim.
Ne olacak şimdi? 7K abi şey yapmıştır, o spam olarak algılamıştır like'ları. Kanka ben sana yardım ediyorum.
Orada drone var. Orada bir tane uzaylı var. Burada da drone var. Aa, bir şey bak. Tam da burada beni bekliyormuş ha. Nereden gideceğiz? Nereden gideceğiz oğlum? Abi hack sınırlı mı? Buradan gitmeyeceğiz mi ya? Hadi. Biz büyük ihtimal buradan gideceğiz abi. <coughs> Seni bir alalım aşağı. Ananı lan. Oy.
Tebrik ederim. Beni çok güzel vurdun ya. Çok güzel canımı azalttın benim ya. Yani seve seve buradan gideceğiz gibime geliyor. Gel gel gel. Adam mısınız oğlum siz? Sıçmacalar. Sıçmacalar. Ya o bunun mermisi, bu bayağı iyi bir silah ya.
Prophet, Claire, birimim Sef APC'mizi devre dışı bıraktı. Sen... Yardıma ihtiyacımız var Prophet. Ne olduğunu bilmiyorum. Bu durumdan sağ çıkabileceğini sanmıyorum.
Biraz daha dayan. 5 dakika, tamam mı? Yalnızca 5 dakikada. Claire? Claire! Kah!
Araba. Dostlar istiyorsanız kolay gelsin. Oo Luxet hoş geldin kardeşim. İstiyorsanız şöyle yapalım. Bir sonraki yayında devam edelim mi?